Hazırlan gidiyoruz. Önce adalar, sonra Almanya.
Bana uyuşturucu taşıttın. Kurye yaptın beni.
Gücünüz anca çocuğa yeter. Şerefsizler. Gelin lan.
Halef dizisiyle hafızalara kazınan ve Kim Milyoner Olmak İster'de sunuculuk yapan Kenan İmirzalıoğlu ile ilgili bomba haber gündeme geldi. Biliyorsunuz bir süredir Kurtlar Vadisi Kaos iddiaları vardı ve başrolde Kenan İmirzalıoğlu'nun olacağı öne sürülmüştü. Ancak İmirzalıoğlu herhangi bir teklif almadığını, herhangi bir projeyle anlaşmadığını belirtmişti. Usta oyuncu kısa olduğu için dijital projelerde yer almak istediğini daha önceki açıklamalarında söylemişti. Rafa kaldırılan Kurtlar Vadisi Kaos için adı sıkça anılan İmirzalıoğlu'nun bir süredir Disney Plus için hazırlandığı Gri adlı dijital diziye sıcak baktığı ortaya çıktı. Diziyi Muhteşem Yüzyıl başta olmak üzere unutulmaz dizileri çeken Taylan Biraderler yönetecek. Gri dizisinde Kenan İmirzalıoğlu kendi adıyla oynayacak. Arkadaşlar Gri dizisinin biraz daha böyle polisiyeden ziyade daha çok cinayet türünde, gerilim türünde bir dizi olacağı aktarılıyor. Daha doğrusu iddia ediliyor. Bakalım dizi nasıl olacak? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.